Öyle göründüğü gibi kolay değil. Ancak öyle gösterdiğimizi biliyoruz. Daha önce yapılmamışı hedefleyip hayalleri gerçeğe dönüştürüyor, eşsiz mimarileri tecrübeyle harmanlayarak size hak ettiğiniz özgür alanı sağlayabilmenin verdiği mutlulukla güne başlıyoruz. Antalya'nın en güzide semtlerinde, en şık mekanlarına komşu, önemli yerlere yakın, gezmeye doyamayacağınız turistik bölgelerin içerisinde metropol hayatının farkını yaşayın. Yaşama değer katan inceliklerle tasarlanan bu deneyimin her noktasında farklı hissedeceksiniz. Hayatın doruklarında hissettiren devasa yapıların sanat eserlerine dönüştüğüne şahit olacaksınız. Markamızın projelerinde insan merkezli, ihtiyacı gidermeye yönelik çalışmalarla birlikte estetiğin ön planda olduğu yapılar yapıyoruz. Size ve çocuklarınıza kaliteyi hissedeceğiniz masmavi gökyüzü altında lüks ve otantik aktivite alanları sunuyoruz. Projelerimizle bölgelere değer katarak çevremize yatırım çekiyoruz. Sadece taşı değil, biz dünyayı şekillendiriyoruz. Demir Home A Ş bir Rimas yatırım kuruluşudur. Unutmayın, Rimas değer katar.